Önünüze çıkan sürekli insanlara bakın, olaylara, tekrar eden şeylere, hala niye bunları yaşıyorum dediğin şeylere, sürekli gördüğün numaralara, olaylara. Hatta bir şeyi birçok şey birçok kez denersin, bir şeyi illa istersin, sürekli olmaz denersin, sürekli sekteye uğrarsın, niye olmuyor dersin. Hatta bazen dersin, hayat mı bana karşı geliyor? Ama bir anda o yoldan vazgeçer, diğer yola geçersin, yolunu değiştirirsin, tüm yollar sana açılmaya başlar. Sence bunların hepsi tesadüf mü? Yoksa tesadüf diye bir şey yok mu? Özellikle bu uyanış serüveni başladıktan sonra, kendi içime dönmeye başladıktan sonra gördüğümüz her şeyin içimizin yansıması olduğunun farkına vardım. Farkındalığımla gözlemleme yeteneğini arttıran ben, yani zihnin dışına çıkarak o bilinç seviyesini arttırarak, yani belli bir bakış açısı değil, bakış açısının da üstünden bakmayı, gözlemlemeyi, tanık olmayı öğrenen ben, beni tırnak içinde diyorum, ee, anlamanız için ben diye bir şey yok aslında. Yani o ben algısının çık-, ben algısından çıkmaya başladıkça her şeyi o ben algısının dışarısından objektif olarak sanki bir kuş bakışı bakışından görüyormuşsun gibi görmeye başladım. Gözükmeye başladı her şey. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, her şeyin kendi tezahürümüzün, kendi titreşim, kendi frekanslarımızın sonucunda tezahür ettirdiğimizi gördüm. Yani sana gelen her şey senin isteklerin sonucunda geliyor. Özellikle bu eş zamanlılık. Özellikle bu uyanış serüvesin, serüvenin farkına vardıktan sonra birçok mesajlar görmeye başladım. Bunlardan bazıları özellikle sürekli aynı numaraların görün-, görünmesi. Yani böyle üst üste olamaz yani. Kulakların çınlaması hep aynı olaylarda. Ya bu kadar da olmay-, olmayacağını, olmaz dediğin tesadüflerden bahsediyorum. Bakın unutmayın. Evren enerjidir. Evrenin dili titreşimdir, frekanstır. İstediğin kadar olumlama yap, istediğin kadar dua et. Evrenin anladığı sözler değildir, senin hislerindir. Onların, onlar titreşimdir, frekanstır, onları anlar. Yani ne söz söylersen söyle, içindeki hissin neyse, niyetin neyse, o titreşim frekansın neyse o aslında gider. O frekansına göre eşleşmeler meydana gelir evrende. Yani gördüğün şeyler belki tesadüfmüş gibidir ama hiçbir şey tesadüf değildir. İşte zihin bakış açısından çıkınca, ben algısının dışına çıkınca benin olmadığının farkına varıyorsun. Bir bütünü görmeye başlıyorsun, birlik bilincini. O zaman bunu görmeye başlarsın. Ama hala bu beden algısından bakıyorsan sadece bedeni görürsün. Bu zihni sana göstermek istediklerini görürsün. Mesela bir markete gidiyorsundur, ekmek alacaksındır. Bir gün zihnine gelir ki der, Allah Allah bugün farklı bir yoldan gideyim, farklı bir markete gideyim, canım sıkıldı der. Sen de onu dinlersin, o dürtüyü dinlersin, o dürtü gelir içine. Bir bakarsın o farklı yoldan gittiğin için yıllardır görmediğin bir arkadaşını görürsün. Ama genellikle kendi konfor alanından çıkmak istemeyen, konfor alanında kalan o zihnin aynı alışmış yolundan gitmeyi tercih eden kişi aynı yere gidebilir. Hayatında farklı şeyler görmeyebilir. Sürekli aynı bir Matrix'te yaşıyormuş gibi hep aynı şeyleri yaşar durur.
Kapının dışına çıkmaz. Onun için Onun için tesadüfler yoktur o insan için. Çünkü o bildiği yoldan gitmeyi tercih ediyordur. Hatta öyle kanıtlar bile gelse tesadüflerle ilgili, eşzamanlılıklarla ilgili yine görmeyecektir. Böyle bir durumda karşılaştığınızda kendinize dönüp şunu diyebilirsiniz. Bu beni hiç iyi hissettirmiyor. Çok garip diyebilirsin. Yani gerek bazı şeyleri görebilirsin, numaralar görebilirsin, çınlamalar meydana gelebilir. Hatta bazen hani dediğim gibi ilk başta onları kabullenmezsin, reddedersin, hani garip hissedersin ama onun haricinde hani gördüğünü zannetsen de o işaretlerin ne anlama geldiğini bilmeyebilirsin. İşte evrenin onları senin önüne getirmesinin çok güzel bir sebebi var. Gelin sebebini anlatayım. Unutma, evren her zaman genişler, makrokozmik, kozmik bir seviyede. Ve sen de evrenin parçası olduğundan dolayı sen de kişisel seviyede genişlersin. İşte bu evreni zamansal, boyutsal kavramda algılayabilmemizin, kişisel kavramda algılayabilmemizin sebebi de budur zaten. O kişisel gelişimimizi gözlemleyebilelim diye. Yani bu ilerleme, genişleme kesinlikle sizin çıkarlarınızla uyumludur. Bazen çok bilinçsiz bir şekilde ben niye bunları yaşıyorum diye soru sorabilirsiniz. Ama aslında onun olmasının sebebi sizin bulunduğunuz yerle olmanız gereken yer arasındaki o boşluğun kapanmasıdır. Olman gereken yere gidiyorsundur. Yani bir şeyin doğru olup olmamasıyla sizi iyi hissettirip hissettirmemesiyle arasında hiçbir bağ yoktur. Yani aynı şey değildir, bunu fark ettin mi? Bazen senin duygusal rehberlik sistemin sana iyi hissettirecek şeyler yerine acı verecek şeylere yönlendirebilir. Size acı veren şeyler, te- tecrübeler kesinlikle değersiz değildir. Asıl sorun bunu görmememizdir. Onun ne kadar önemli olduğunu, olup olmadığını o eşiği atlayana kadar göremiyoruz. Arkamıza baktığımızda görebiliyoruz. Bazen arkamıza da bakmıyoruz, ders de almıyoruz. Gene ders almayan insanlar yeniden aynı şeyleri yaşıyorlar. Yani aynı şey gibi düşün. Bisiklet sürmeyi öğreniyorsun. Onu öğrenmeye çalışırken sürekli düşüyorsun, sürekli düşüyorsun, sürekli düşüyorsun. Bazısı beş defa düşüyor, bazısı on defa düşüyor. Öyle öğreniyor. Bunun gibi düşün. Yani unutma, bir şeyin sana kötü hissettirmesi ya da doğru olmadığını düşünmen onun doğru olmadığı anlamına gelmiyor. Gelin size bir örnek vereyim. Bu tesadüf olmayan işaretler neden sana kötü hissettiriyor onu anlayacaksın şimdi. Örneğin Ayşe küçüklüğünden beri ailesi tarafından sürekli görmezden geliniyor. Görmezden gelinerek büyüyor, sürekli acılar yaşıyor. Ayşe için bu acıyı hafifletmenin tek yolu rol yapmak. Yani o durumla başa çıkmaya çalışmak için aslında rol yapmayı seçti. Aslında o rol yapma onun için oyun değildi. Bir başa çıkma mekanizmasıydı. O rol ile büyüdü ve o rolde kendini büyürken hep bir prenses gibi hissetmeye başladı. Aile içerisinde sürekli kendisini gelip kurtaracak bir tane prensi hayal etti ve onu bekleyerek sürekli hayatını geçirmeye başladı. Ayşe büyümeye başladığında o rolü hala onun hayatta kalması için, güvenli yerde kalması için işe yarıyordu. Bunu devam etti ve özellikle Ayşe büyüyene kadar hiçbir erkekle birlikte olmadı ve yavaş yavaş bir erkek arkadaş edindiğinde o ilişkide gene prenses rolü oynuyordu ve o kişiyi de erkeği de prens rolüne bürüyordu. Aslında o erkek arkadaşının erkeğin ne olduğuyla alakalı çok fazla ilgilenmiyordu. Onu tanımaya çok fazla, daha fazla zaman harcamadı. Yani gerek görmedi. İlişkiye başlamak için ona, onu tanımak için çok uzun zaman harcamadı. Çünkü Ayşe bu ilişkinin kafasında çok farklı olacağını hayal ediyordu. Ayşe o kişiye çok takıntılıydı. Yavaş yavaş Ayşe aslında kafasında kurunduğu karakterle o kişinin eşleşmediğini görünce o, o şeyi görene kadar kafasına takıntılı olarak sürekli bir teselli arıyordu. Aslında gözünde gördüğüyle Kafasında yarattığını, eşleşmediğini gören Ayşe o ilişkinin erkeğin e, sevgilisinin bir anda gözünün önünde yıkıldığını görüyor ve şiddetli bir ayrılık yaşıyor. Tam da ertesi gün farklı bir adamla karşılaşıyor. Ne kadar Ayşe psikoloğa gitse de senin aşka bağımlılığın olduğunu söylese de Ayşe hala o rol yapma mücadelesine devam ediyor. Onun için rol yapma mücadelesi aslında onun hayatta kalma mücadelesidir, başa çıkma mekanizmasıdır. Yani küçüklükten göre o sevilmeme, reddedilmeye karşı, göz ardı edilmeye karşı bu rolü, bu savunma mekanizmasını geliştirdi. Başka yap, yap, yapabileceği bir şey yok. Onu başka bir şey öğrenmedi. Belki küçüklükte o işe yaradı ama bak yavaş yavaş büyüyünce o onun işe yaramadığını görüyor. Ne kadar erkekle tanışırsa tanışsın hiçbir şey değişmiyor. Sürekli bir çemberde başladığı noktaya geri, geri gör, döndüğünü görüyor. Ve diyor Allah'ım ben niye bunu yaşıyorum sürekli? Kabullenmiyor. Tesadüflerin olduğu, bunların hiçbirinin tesadüf olduğunu görmüyor. Ama Ayşe sürekli farklı ilişkilere girmeye çabalayarak aslında kendini yormaya başlıyor. Sürekli bir ilişki arayışında olan Ayşe bir gün Ahmet'le tanışıyor. Ama kadın o eş zamanlının şokuna uğruyor. Kendini çok iyi hissediyor. Çünkü Ahmet'in doğum günü o Ahmet'in lisedeki ilk aşkıyla olan doğum günüyle aynı gün mesela. Ahmet kendini açıklamaya başlıyor. Mesela Ahmet'le nereye giderse gitsinler sürekli karşılarına bir tilki çıkıyor. Bu tesadüflere, eş zamanlılıklara inanamıyor. Ayşe sürekli acaba Ahmet'le bir ilişkiye mi başlasam diye düşündüğünde hep o düşünce geldi. Saate baktığında sürekli on bir on bir, on bir on bir gibi aynı tekrarlayan rakamları görüyor. Onun üstüne ironik bir şekilde sürekli Ayşe'nin annesi diyordu ki küçüklüğünden beri sen şu ülkedeki kişilerle evlenmelisin diyordu. Ki tesadüfe bakın Ahmet de o kişi, o ülkeden gelen biri. Hatta eski hatıralarına baktıklarında o yıl, o gün beraber aynı ülkede mesela İtalya'nın bir kişi köyünde aynı yerde bulunmuşlar ama birbirlerinden haberleri bile yokmuş. Fotoğraflara bakınca görüyorlar. Artık Ayşe diyor ki tamam bu kadar tesadüf olamaz. Bu kesin hayatın aşkını bulmuşum. Tamam bir ilişkiye girebilirim diyor. Ama ne kadar bu eş zamanlılıkların farkında olsa da kırmızı bir bayrak da uyanıyor Ayşe'nin içerisinde. Çünkü Ahmet'in boşandığı bir karısı var, iki tane de çocuğu var. O işaretler de sürekli onun gözünün önüne geliyor ve kırmızı bir bayrak oluşuyor. Ama aslında Ayşe'nin kaçırdığı bir nokta var. Gene Ayşe Ahmet'i çok iyi bildiğini zannediyor ama aslında tüm erkek arkadaşlarında olduğu gibi Ahmet'i çok fazla tanımaya gerek duymuyor. Çünkü hala kafasında bir prens algısı var. Ama aslında Ahmet çok zor bir boşanma gerçekleştirmiş. Hatta sırf iki çocuğunu boşandığı eşinden öc almak için ayırmış, bulunduğu yerin tam en uzak noktasına götürmüş hem çocuklarını hem de eşine cefa çektirmek için. Ahmet nereye giderse gitsin mesela bakıyor Ayşe, kuralları çiğniyor. Sürekli rahatsız edici davranışlar yapıyor. Mesela bir yere oturmak istediğinde engelli taklidi yapıyor. Ya da bir sıranın en üstüne, markette sıranın en önüne geçmek için kör taklidi yapıyor mesela. Yani duygusal olarak rahatsız verici e, davranışlarda bulunuyor. Ayşe de bunu görüyor. Ve özellikle Ahmet çocuklarının eline alabilmek için e, velayetlerini eşine her türlü şey yapmış. Yani Ahmet içerisinde intikam dürtüsü var. Hem annesini cezalandırmaya çalışmış hem de bulunduğu ülkede davalık olduğundan dolayı kaçmak zorunda kalmış. Ondan dolayı buraya gelmiş ve kendi ülkesine dönmemek için tesadüfe bakın ki bir tane birini bulması gerekiyormuş, evlenmesi ve burada kalması gerekiyormuş. Burada da Ayşe önüne çıkmış. Aslında Ayşe önüne çıkmış ama Ayşe tam olarak tesadüfen önüne çıkmamış. Ahmet önceden Ayşe'yi takibe almış ve onunla ilgili tüm her şeyi öğrenmeye başlamış. Ve onun önüne getirdiği her şey sanki bir tesadüfmüş gibi görüyor Ayşe. Sanki bir evrenden bir yanıtmış gibi. Ve bir anda atılıyor. Önceden neleri sevdiğini, neleri sevmediğini gözlemliyor. Nereye gittiğini ve böyle böyle güveni oluşturuyor. Ama sonra ne oluyor biliyor musun? Gene ilişkileri bitiyor bu ikisinin, Ayşe ile Ahmet'in. Ve Ahmet ne yapıyor biliyor musun? Ayşe'yi binlerce parçaya ayırıyor. Ayşe'nin artık öyle binlerce parçaya ayırmış, kendini öyle izole etmiş ki artık güvenecek hiçbir şey yok. Odadan dışarı çıkamıyor. Kızı kullanmaya başlamış. Banka hesaplarına girip kızın tüm paralarını çekmiş. Sürekli bahaneler uydurmuş. Hatta o psikopat adam ikisi beraber evdeyken Ahmet evi ateşe vermiş. Ve en sonunda Ayşe demiş ki zar zor kendini kurtarmış. Allah'ım ben ne yaptım, niye bunları yaşıyorum? Ben anlamıyorum. Ben demiştim ya eşzamanlılıklar vardır. Aslında öznel olarak bakmazsan, nesnel olarak bakarsan bu olayın olmasının çok güzel bir sebebi vardır. Yeter ki o nefsin, isteklerin kabullenip kabullenmediklerinin dışından. Bu dediklerimi zihinden, belli bir bakış açısından değil, kalpten bakarsanız ne dediğimi anlayacaksınız. Özellikle Ayşe'nin Ahmet'e yönlenmesi tesadüf değil. Çünkü Ahmet özellikle Ayşe'nin hayatını çökertmesi için gelmiş bir kişi. O Ayşe'nin küçüklüğünden beri onu limitleyen aslında başa çıkma mekanizmasını, o rol yapma mekanizmasını çökertecek tek kişiydi. Belki o küçüklüğünde işe yarıyordu ama şimdi işe yaramıyor. Sürekli ilişkisi bitiyor, kendini sürekli yoruyor. Bir türlü bulamıyordu aradığını. Hiç güvende hissetmiyordu Ayşe. Ama aslında olan olan şey her şeyi değiştirdi. Ayşe'nin artık güvende olabileceğini biliyor çünkü kimseye ihtiyacı olmadığının farkına vardı. Bu adamdan sonra her şeyi gördü. Aşka olan bağımlılığı kırıldı. Ayşe artık ayırt etme yeteneğini geri aldı. Ayşe artık objektif bir şekilde bakabilecek dünyaya. Yani artık bir prensini aramayacak. Yani kısaca böyle. Bakın evren sürekli size eşzamanlılıkları vermeye devam ettikçe her zaman bunların değerli, önemli bir şey olduğunu gösterir. Senin kesinlikle kişisel gelişiminle alakalıdır. Eğer o işaretlerin olduğu yoldan gidiyorsan kesinlikle kendi özünün aynı yoldasın, uyumdasın demek. Senin kişisel mutluluğuna gittiğin anlamına gelir. Bir de çoğu kişi de şey zannediyor, evren sana sürekli eş zamanlılıkları getirir çünkü seni iyi hissettirecek şeylere götürür. Evren seni iyi hissettirecekleri, şey, tek iyi hissettireceği şeye götüreceğini zannetme. Eğer bunu zannediyorsan bu hata olur. Eğer o eş zamanlılıkları alırsan algı seviyen, farkındalık yüksek, farkındalığın yüksekse o zaman zaten evren sizi iyi hissettireceğiniz şeylere yönlendirir. Ama farkındalığınız zaten yoksa, zaten hala kötüyü görüyorsanız, kötüyü görüyorsanız kötüye yönlendirecek. Yani aslında anlattığım hikaye kötü gözükebilir ama kötü değildir. O baktığınız gözdür önemli. Yani o gidilen yol aslında karanlık bir tünel gibidir. Oradan geçmen lazımdır ama sonu aydınlıktır. Eğer bu videoyu izlediğinde eş zamanlılıkların, numaraların anlamlarını bilmiyorsan onları öğrenebilirsin. Belli bir bakış açısından bakıyorsan Diğer bakış açısından bakmayı öğrenebilirsin. Onun için ilk başta bunları öğrenmen lazım ki görebilir. Çünkü her zaman, her an onlar geliyor. Her an. Çünkü sen görmüyorsun, çünkü sen hala bilincin, nefsin perspektifinden bakıyorsun. Ben algısından, sana öğretilen inançlardan, fikirlerden, seni limitleyen şeylerden, sen zannettiğin şeylerden. İşte bazen bu insanlar kendilerini kaybolmuş hissedebilirler. Benim dediklerime karşı gelebilirsiniz, inanmayabilirsiniz. Ama diyeceklerimi anlarsanız, bilirseniz kendinize ne kadar uyumlu halinde olduğunuzu göreceksiniz. Gelin bir de bu eş zamanlılığı tesadüf spiritüel bakımdan da açıklayayım. Bu eş zamanlılık sizin yüksek benliğinizden, evrenden gelen ve bu maddi düzlemde üç boyutlu dünyada sana stratejik olarak yerleştirilmiş, sana yardım amacı güden işaretlerdir. Olaylar zinciridir. Yani dünyevi tabirle açıklarsak sanki ormanda kaybolmuşsundur, ekmek kırıntıları vardır yolunu bul diye. Aynen onlar ekmek kırıntısıdır. O yolunuzu bulmaya, geri dönmenize yarar sağlar. Eşzamanlılık da bunun gibidir. Senin için yerleştirilmiş ekmek kırıntılarıdır. Senin yüksek benliğin tarafından yüksek stratejik öneme sahiptir. Yani senin rehberlik sistemindir. İnsanlar bazen bunları görmeyebilirler. Çoğu insan bunları gözlemleyebilir, çoğu insan da bunu gözlemleyemez. İnsanlar o, o gördüklerini dışarıdan içine doğru olduğunu zanneder ama aslında tam tersine, içinden dışarı doğrudur. Mesela bir anda birini düşünürsün, bir anda o kişi seni arar. Aslında dışarıdan içeri değil de sen onu düşündüğün için aynı anda tezahür ettiriyorsun. İçinden dışarıya tezahür ettiriyorsun. Bir anda o kişi, düşündüğün kişi bir anda arıyor seni. Bu dünyadaki, evrendeki her şey birbirine muazzam bir incelikte, mükemmellikte bağlı. Sen hiçbir zaman unutulmadın, kaybolmadın. Belki hala kendine soruyorsun. Niye buna ihtiyacım var? Niye benim ekmek kırıntılarına ihtiyacım var? Bakın bu örnekleri vermemden sonra hala soruyorsun. Neden benim bunlara ihtiyacım var, bu ekmek kırıntılarına? Bakın bu dünyaya gelmemizin bir nedeni var. Kendinizin anahtarı aslında sizsiniz. Siz onu unuttunuz. Gözünün ön, gözünüzün önünde bir perde var. Yani bir yanılsama. Biz o kadar ben algısına bağlıyız ki bu bedene. Zihne o kadar bağlanıyoruz ki yüksek benliğimizin olduğunu bile farkında değiliz. İşte aslında o zamanlarda eş zamanlılık daha da çok devreye giriyor. İşte o unutkanlık perdesi yavaş yavaş kalksın diye. Rehberlik sistemi sana rahat bir şekilde rehberlik edebilsin diye. Yani bu gördüklerin aslında dışarıdan içeri gözükse bile aslında her şey içinden dışarıdır. Her şey senin içindedir, birbirinin içerisindedir. Her şey aslında birbiri içinde dans ediyordur. Sizin spiritüel parçanızla fiziksel parçanızın dansı. İşte onun farkına varınca uyum yavaş yavaş dengelenmeye başlar. Bilinçli olmaya başlarsın. Bilincin genişlemeye başlar ve sürekli tecrübeler edinirsin. Tezahür ettirmeye, kendi tekamülüne başlarsın. Eğer bilim perspektifinden bakıyorsan belki buna bir yanılsama diyebilirsin, tesadüf diyebilirsin. Ama doğru yanlış diye bir şey yoktur. İnsan neyi görüyorsa onu doğru yapar. Neye bakarsa onu doğru zanneder. O gördüğünde bağlantılar der, der ki sen yanlışsın, ben doğruyum diyebilir. Bu da doğrudur. Çünkü doğru yanlış diye bir şey yoktur. Onu insan yaratır. Ama o eş zamanlıkları görünce tesadüfün olmadığını göreceksin. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. Özellikle bu eş zamanlıkları gören, onların farkına varan insanlar eş zamanlıkların özellikle hiç beklemedikleri zamanda geldiklerini görecek. Unutma, burada çok önemli bir şey diyorum. Yani burada eş zamanlıkların bir doğru ya da yanlış olduğunu söyleme değildir. Özellikle eş zamanlıklar sizin hiç yapmadığınız şeyler ya da hiç gitmediğiniz yönlere gitmenize sebep olur. O yolda giderken hiç yapmadığınız şeyleri yapmanıza vesile olur. Yani o Ahmet'le Ayşe en son ilişkisinde Ayşe hiç yapmayacağı, yapmayacağı şeyleri yapmasına sebep oldu mesela. Yani işte ondan dolayı diyorum. Hani belki bilim buna tesadüf diyor olabilir. Sadece insan görmek istediğini görüyor olabilir ama bu olaylar vesilesine baktığında aslında insan o çemberinden çıkıp hiç yapmayacağı şeyleri yapmaya başlıyor. Yani insan daha önce görmediği, bakmadığı yerleri görmeye, bakmaya başlıyor. Gelelim tesadüfle eşzamanlılık arasındaki fark nedir onu söyleyeyim. Belki o tesadüfler insanlar için çok anlam taşımayan rastgele olaylar, önüne gelen rastgele olaylar silsilesidir. Belki onlar da rastgele değildir ama insan için çok önemi yoktur. Ama eşzamanlılıklar insan için farklıdır. Sürekli meydana gelir. Hatta öyle bir şok olursun ki bu kadar da imkansız dersin. Eşzamanlılık olarak her şeyin aynı anda olması. Gelin bununla alakalı bir örnek vereyim. Özellikle eş zamanlılıklarda sürekli bir numara görüyorsun. Belli numaralar görüyorsun. Ya da bir soru sormuşsundur. Bir anda müzik dinliyorsun. O müzikte sözlerinde tam o sorunun cevabı olan bir söz var. Yok artık dersin. Ya da bir şey kafandan geçiyordur. Acaba böyle mi dersin? Sonra bir kitabı okuyorsundur. Aynı anda bende çok oluyor. Bir tam okuduğum paragrafta tam düşündüğüm şeyle alakalı cevap gelmiş. Ya da uzun süredir konuşmadığım biri vardır. Bir anda aklına gelir. O kişi bir anda aramaya başlar. Bunun gibi. Unutma, eş zamanlılık senin için vardır. Bu senin bağlandığın bu fiziksel hayatta. O sen zannettiğin ama senin limitli kalmış o sinirli, sınırlı bilincinde, sınırlı, sınırlı zihnin genişlemesi için vardır aslında. Senin bilincin üstüne çıkman için kendi tekamülünü gerçekleştirdiği. Yani Ayşe'nin o Ahmet'le olan ilişkisinde Ayşe'nin kendi kabuklarını kırıp daha üst seviyeye geçmesi için. Yani zihinden çıkıp kalbe dön diye. Yani rehberlik sistemidir. Peki bu eş zamanlıkları görmüyorum diyebilirsin. Ben bunları nasıl daha çok çekerim? Aslında çoğu kişi rehberlik o sistemini sürekli alıyor. Sürekli bazen kişiler diyor ki ben niye almıyorum, ben niye görmüyorum diye sinirleniyor olabilir. İşte o eş zamanlılığı almıyorum, o rehberlik sistemi bana gözükmüyor diyebilir. Unutma, sen dahil herkes bunu alıyor. Burada önemli olan senin alıp almaman değil. Belki de o senin fiziksel varlığın o gözün görmüyordur. Yani gelen geliyordur, belki de sen görmüyorsundur. Yani bu her şeyin bir arada olduğu eş zamanlıkta sadece sen olanlara dikkatini vermiyorsundur. Yani bunu şey gibi düşün, yolda gidiyorsun. Baktığın şey sürekli yer ama etrafına hiç bakmıyorsun. Mesela yerde sürekli kirler görüyorsun. Ne kadar kirler var diyorsun, sürekli yargılıyorsun. Ama bir bakıyorsun aslında biraz kafanı çevirsen sol tarafta temizleyen çöp kamyonu var ya da arkandan o gördüğün çöpleri temizleyen başka, başka kişiler var. Yani senin yaptığın da yanlış değil. Sadece sen belli bir noktaya bakmaya alışmışsın, o kadar. Yani bir televizyon kanalı. O televizyon kanalını değiştirebilirsin. Senin zihninin sana gösterdiklerini illa takip etmek zorunda değilsin. Eğer eş zamanlılıkları görmek istiyorsan sadece niyet yeterlidir. Her şeyin başı niyettir. Niyetle her şeyi tezahür ettirirsin. Evrenin, bizlerin doğuşu, evrenin genişlemesi, başlaması, her şeyin başlaması bir niyetle başlamıştır. Eğer niyet edersen o niyetle zaten odağın otomatikman o niyete çevrilmiş olacak istediğine. Ve yavaş yavaş bakış açısını değiştirmeye başlayacaksın. Onu bakmaya başlayacaksın. Unutma, sen kendini bu hayatını var ediyorsun. Düşüncelerinle, sonra sözlerinle, sonra aksiyonlarınla. Eğer sen varsan bu hayat var. Sen yoksan bu hayatı senin gözünden yaşayacak, tecrübe edecek kimse yok. Sadece de ben iç rehberlik sistemimle İlişki kurmak istiyorum diye niyet et. Ona niyet ediyorum de. O niyetle birlikte her şey kendinden başlayacak. Bir de bu eş zamanlılıkları görmenin ikinci yolu da relax kalmak. Kesin, kesinlikle kendinizi zorlamayın. Sadece relaxlaşmanız gerekiyor. Sadece oyun oynar gibi oyun oynayın. Zaten bu eş zamanlılıkları gör-, görmeye başladıktan sonra eş zamanlılıklar olmayacaktır. Hiçbir şey zorlayarak göremezsiniz. Zorlamayınca asıl görünmeye başlayacak. Zaten eş zamanlılık size yapmak istemediğiniz şeyleri yaptırır. Zorlayarak aslında o yapmak istediğiniz şeyin tam tersi şeyi yapmıyorsunuz. Hala aynı yoldan gitmeye çalışıyorsunuz. O zoru zorlamayı bırakmanız lazım. Sadece relax olun. Sadece bırakın o nehir, hayatınız nehre gitmek, gitmesi gereken yerde gidin. O nehri siz yolunu değiştiremezsiniz. Siz sadece yol, o nehrin tam ters tarafında yüzebilirsiniz ya da kendinizi o nehre bırakırsınız, o kadar. Yani sadece akışta kalabilirsiniz. Bunu da relax olarak yapabilirsiniz. Sakin olarak. Yani nehrin yolunu değiştirmeye çalışıyorsun. Değiştiremezsin. Bırak o nehirde git. Nehir seni zaten götürmesi gereken yere götürecek. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Kendini zorlarsan, direnmeye çalışırsan, o akıntının tam tersi yönde gitmeye çalışırsan zaten o eş zamanlıkları göremeyeceksin. Çünkü sen o akışta gitmiyorsun. Etrafını görmüyorsun ki sen belli bir yere odaklanmışsın. Direnişe. Senin bir şey yapmana gerek yok. Sen bir yoldasın zaten. Yol seni götürmesi gereken yere götürecek. Sen yol değilsin. Sen sadece o yolda kal. Bir şey yapmana gerek yok. Onun için relax olman lazım başta. Yani çünkü zorlarsan aslında kontrol etmeye çalışırsın. Aslında zorlamak, direnişte kalmak, relax olmak aslında Ayşe'nin yaptığıyla aynı şeydir. Onu görmeyerek aynı şeyi yapmaya çalışmak. Çünkü Ayşe de sürekli bir ilişkiye başladığında kontrol etmeye çalışıyor. Görmemeye başlıyor. Görmemeye çalışıyor. Görmemek, görmek istediğini görmeye çalışıyor. Yani onu zorlayarak, onu yapmaya çalışarak yapamazsın. Ayşe yapmaya çalıştı, işe yaradı mı? Olmadı. Kontrol edemezsin. Teslim et kendini. O zaman kontrol etmeye bırakır, teslim olursan o zaman işte eş zamanlıklar gözükmeye başlayacak. Yani senin relax olmana gerek, relax olman yeterli. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. O zaman rahat görmeye başlayacaksın. Peki bunların hepsini dedim. Eş zamanlıklarla neler yapabilirsin? Yani onları görmeye başladım. Peki bundan sonra ne olacak? Eğer bir ruhani uyanış yaşadıysanız bu eş zamanlıklar çok gelmeye başlar. Özellikle çok büyük zorluklar yaşıyorsanız bunlar işaret olabilir. Bunları göz ardı edemezsin. Onları görmemen imkansız olur. Ama kendini relax edersen, bırakırsan, teslim edersen onlar daha çok rahat görünmeye başlar. Hatta yüksek bilince erişmeye başladıkça eski anıları bile görmeye başlarsın. Özellikle ben de ruhani uyanışa başladığımda bu eş zamanlıkları aşırı gördüm. Kulak çınlamaları yani. Nereye bakarsam sürekli mesajlar. Unutma, bu eş zamanlıklar senin öz bilincinle uyuma gelmen için gelir. Ne kadar çok öz eş zamanlık gelirse o kadar uyuma geçmeye başlarsın. O kadar uyum sağlarsın, o kadar hizalanmaya başlarsın. Ne kadar çok ondan sonra az eş zamanlıklar gelirse o kadar çok daha uyuma geliyorsundur. Artık eş zamanlıklara gerek yoktur anlamına gelir. Çünkü aynı hizada, hizadasında rehberlik sistemine gerek yoktur. Çünkü o rehberlik sisteminde kendin olduğunu farkına varırsın. Yani bu şeye benziyor. Örneğin araba kursuna gidiyorsun, sürücü ehliyeti alacaksın.
Ama bir rehber var, sana arabayı öğretiyor. Aslında arabayı öğrendin ama hala korkuyorsun, gidemiyorsun. Ama aslında kendin gitmen lazım. Unutma, burada her şey sana olmuyor, senin için oluyor. Eğer bazen o eş zamanlıkları alıyorsan ve o eş zamanlıklar azalıyorsa sana kötü bir şey olduğu için değil. Demek ki hizalanıyorsun kendi özbenliğinle, yüksek benliğinle. Yani demek ki senin artık rehberlik sistemine ihtiyacın yoktur, o anlama geliyor. Yani senin artık o ormandaki ekmek kırıntılarına ihtiyacın yoktur, o anlama geliyor. İşte o eş zamanlıklar geldiğinde iki, iki tane şey yapması, yapmalısınız. Ne gelirse gelsin aksiyon almalısınız. Aksiyon almadan o rehberlik sisteminin hiçbir anlamı yoktur. Yani o ekmek kırıntılarını görüyorsun da o ekmek kırıntılarını takip etmekten sonra hiçbir anlamı yoktur. Bir de bu eş zamanlıkları gören kişiler bazen korkuyorlar. Özellikle de ikinci olarak bu eş zamanlıkları alan insanlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü asıl burada korku devreye gidiyor. Korku onu yaptırıyor zaten. Ondan kaçman imkansızdır. Çünkü genellikle insan beyni, zihni, nefsi genellikle öyle bir alışmıştır ki bilinçaltı seni bilmediğin yoldan götürmez. O farklı bir yola girdiğinde korkarsın. Genellikle onun için hep güvenli yoldan, hep aynı yoldan gitmeyi tercih edersin. Çünkü insan zihni deneyimlemediği şeyden korkar. Oradan onu ondan biraz uzak durur. Yani sürekli nefs insan der ki hep konfor alanında kal. Bundan dolayı işte korku bizi bloke edebilir. İşte o eş zamanlılık geldiğinde o sizin içinize korku geliyorsa işte onun için dediğim gibi relax olmanız lazım. O zaman daha rahat gidersiniz. Yani kendi sanki kendi hayatınızı televizyon izler gibi izleyin. O korku sizin içinize geldiğinde bir şey yapmanıza gerek yok. O korku da bir his, bir duygu. Başka bir şey değil. Korkuyla ilgili videom var. Onu izlemenizi kesinlikle öneririm. Özellikle meditasyon yapmaya başlayın. Duygulara karşı reaktif olarak reaksiyon göstermek yerine, yani hayvani içgüdülerle reaksiyon göstermek yerine o korku gerçek değil. Etrafınızda tehdit de yok. Her şey kafanızda. Gözlemleme yeteneğinizi arttırırsınız. Reaktif olmaktan çıkar, yüksek farkındalığınıza gözlemler hale gelirsiniz. Yani ne kadar korku gelirse gelsin, o eş zamanlıklar geldiğinde, onun farkına vardığında o korkulara reaktif reaksiyon göstermezsin, sadece relax olursun. Ve unutma, eş zamanlıklar kendini göstermeye başladığında senin hemen reaksiyon almana, aksiyon almana gerek yok. Bazen bekle, günlerce bekle. Bekle biraz din, relax ol. Kendine zaman ver. O korku geldiyse biraz o korkunla yüzleş. Bilincini geri al ve aklı selim bir şekilde yavaş yavaş adım at. O mesajlar gelmeye başladığında biraz otur, sindirmeye çalış. O hatta sorular varsa özbenliğine sorular bile sorabilirsin rehberlik sistemine. De ki belki spesifik olabilir. Bazen spesifik sorular sorabilirsin. Bazen diyebilirsin ki ben tam anlamadım mesajı, bana biraz daha detaylı olarak bilgi verebilir misin diye sorular sorabilirsin. Bazen o adım atmadan önce emin olmayabilirsin. Emin olmak için daha da çok sorular yönlendirebilirsin. Ve onaylama ihtiyacı duyabilirsin. Ve sonunda onaylama gelecektir. Bende çok oluyor. Bazen o soruyu soruyorum, kitapta cevabını görüyorum. Rüyada ya da akşam yatmadan önce rüyada görüyorum. Cevabı geliyor. Bazen bir televizyon açıyorum ya da billboard reklamında görüyorum. Bazen de kulağım çınlıyor. Umarım bir farkındalık yaratabilmişimdir. Güzel gönlünüze teşekkürler. Sevgiler, saygılar.